Maşallah Şehzademiz Nur Yüzlü. Allah bahtını açık etsin. Tek talihsizliği senin gibi bir validesi olması. Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Ne haklı evladımı yanımdan alırsınız? Nasıl yaparsınız böyle bir şeyi, nasıl? Her şeyi oyun sanıyorsun. Hakikatlerle yüzleş kösem. Şehzadeni burnunun ucundan alırlar. Ruhun bile duymaz. Gece vakti saraya gelip beni evladımla tehdit ediyorsunuz ve bunun yanınıza kar kalacağını mı düşünüyorsunuz? Ne var bunda? Biz sadece torunumuzu ziyaret etmek, sana bir mesele anlatmak, bir nasihat vermek istedik. Ulu bir çınarın yanında bir kabak filiz vermiş. Bir ağızda boyu uzamış. Uzamış, çınara yetişmiş dönüp bakmış Çınar'a ve demiş ki sen bu boya kaç vakitte geldin? Çınar cevap vermiş. Kırk yılda. Kabak gülmüş. Ben senin kırk yılda geldiğin boya üç ayda geldim demiş. Çınarsınız. Ben de kabak ağacı öyle mi? Bitmedi. Dinle kösem. Bahar yaz ayları geçmiş. Kış başlamış. Kabak sararıp solmuş. Yaprakları dökülmüş. Ölüyorsun demiş Çınar. Neden diye sual etmiş Kabak. Neden ölüyorum? Neden olacak demiş koca Çınar. Benim kırk yılda geldiğim boya. Sen üç ayda gelmeye çalıştığın için demiş. Hala toysun Kösem. Beni gelip geçici bir rüzgar zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Ben bir tufanım. Sizi sadece yerinizden değil, yeryüzünden silecek bir tufan. Şükürler olsun. Neredeymiş şehzademiz? Safiye Sultan'ın başının altından çıkmış her şey. Onun kucağındaydı. Olabilir mi böyle bir şey? Mümkün mü? Ben de onu soracaktım validem. Böyle mi korunuyor harem?